Sayın Bekler, 17 Ağustos 1999 depremi sonrasında Yalova Barosu'na vatandaşlardan en fazla hangi konuda şikayet ve talepler geldi? Siz ne tür olaylarla daha sık karşılaşır oldunuz?
1999 depreminden sonra malum birkaç tane meslektaşımızı da kaybetmiştik. Aynı acıyı, aynı kederi, aynı sarsıntıyı avukatlar da yaşamıştı. Bu sebeple öncelikle Türkiye Barolar Birliği ve çeşitli barolardan bizim baromuza önemli psikolojik ve hukuki yardım geldi. Hatta maddi yardım da geldi. Oradan gelen meslektaşlarımız, öncelikle dışarıdan gelen meslektaşlarımız depremin hemen akabindeki halkımızın hukuki yardım anlamında ilk değerlendirmesini yaparak yardımcı olmaya çalıştılar. Yalova avukatları hemen toparlandıktan sonra depremden 5-10 gün sonra falan hemen Yalova avukatları da buna müdahil oldular ve depremden sonra ilk şikayetler, ilk tazminat davaları, ilk kamu kurumlarına karşı açılacak davalarda baromuz ve yönetim avukat arkadaşlar da yardımcı oldular. Ancak daha sonra gelinen süreçte Yalova'nın bulunduğu konum itibariyle, yani Bursa, İzmit ve İstanbul'a çok yakın olması itibariyle oradan da bazı meslektaşlarımız haklı olarak gelip buradaki depremzedelerin hukuki manada yardımcısı olmaya çalıştılar ama maalesef yargı sürecinin ağır işlemesi, maalesef hukuk sistemimizdeki bazı hukuki manadaki aksaklıklar bu davaların çok uzun sürmesine sebep oldu ve netice olarak gerek maddi olarak gerek ceza davalarındaki cezalar anlamında kamuoyu kesinlikle ve kesinlikle tatmin olmadı. Çok düşük meblağlarda tazminatlar, çok düşük cezalar çıktı. Bunlardan tabii toplumun yargıya olan güveni de önemli oranda sarsıldığını düşünüyorum. Burada tabii o dönemdeki hakim ve savcılarımız ve avukatlar elinden gelenin fazlasıyla yaptılar ama öyle davalar yığıldı ki, öyle çıkmaza girdi ki davalar. Yargıtay sürekli görüş değiştirdi. Sürekli kararları bozdu. Tekrar yargılamalar oldu. Bu arada Avrupa Birliği sürecinde ben maalesef diyeyim sürekli hukuki sistem değişti. Yargıtay'a giden dosya şunu da inceleyin deyip esasa girmeden geri geldi. Birçok dosya zaman aşımına uğradı. Bu bakımdan inşallah Van depreminde daha yargı daha hızlı çalışır. Fakat orada da aynı şeyi görüyoruz. Bugün okudum basından.
Savcılık enkaz kaldırmaları durdurmuş. Çünkü numune almak için. Halbuki biz ilk açıklamamızda da yapmıştık. Daha enkaz kaldırmaya başlamadan savcılık numune alması lazımdır. Çünkü o büyük greyderler, dozerler enkazın üstüne çıkıyor. Enkazı zaten kullanılmaz hale getiriyor. Oradan alacak numuneyle kim haklı kim haksız tespit etmek zor. Bizim amacımız onu yapan müteahhitler, kamu kurumlarında çalışanlar cezalandırılsın değil. Haksızlarsa, hukuka aykırı bir davranış yapmışlarsa cezalandırılsın.
Peki bu süreler içerisinde bahsettiğiniz olayla birlikte bir 10 günlük bir süreç oldu. Bugün 1 Kasım, depremin üzerinden yaklaşık 10 gün geçti. Delillerin karartılma olasılığı söz konusu olabilir mi?
Çok yüksek. Ben özellikle eğer sağlıklı numune alınmamışsa, 10 gün sonra üzerlerinden dozer geçmiş binalardan numune alınmasının maalesef çok yani sağlıklı sonuçlar vermeyeceğini düşünüyorum üzülerek.
Peki Van'da, <clears throat> Yalova'da yaşadığımız deprem sonrasında Türkiye'nin birçok bölgesinde depremler yaşandı. Hatta deprem yaşanmadan kendi kendine çöken binaların yıkıldığına da tanık olduk. Van depremine geldiğimizde Yalova'da olduğu gibi, Marmara depreminde olduğu gibi daha önceki ifadenizde merak etmeyin yakında da Van'da da bir Yalova'da olduğu gibi bir Veli Göçer ortaya çıkar ve bulunur, bir günah keçisi bulunur dediniz.
Doğru. Galiba buldular zaten herhalde.
Evet, bunu
Erciş'te bir müteahhitin üstüne çok gidiyorlar ama diğer kamu binaları üzerinde şu anda hiçbir yoğunlaşma yok. Yani maalesef Türkiye'nin genel yapısından kaynaklanıyor. Bir konuya yoğunlaşılıyor veya bir inşaata veya bir kişiye yoğunlaşılıyor. Diğerleri unutuluyor. Van'da da şu anda Erciş'te bir müteahhitten bahsediliyor. O müteahhitin üzerine bütün yazılar çiziler ama o kadar bina yıkıldı, o kadar kamu binası yıkıldı. Onlarla ilgili basında da doğru düzgün bir şey görmüyoruz. Yani burada yapılmak istenen dediğim gibi haklının veya haksızın ortaya çıkması. Bir sürü insan öldü, bir sürü can gitti, bir sürü acılar çekiliyor. Bunların bedelinin ödenmesi lazım. Tabii ki deprem büyük felaket. Tabii ki bunların yıkılması depremin tabii ki etkisi var. Bizim söylediğimiz binaları hukuka uygun yapmayan, imar mevzuatına uygun yapmayanların cezalandırılması. Bunları tespit etmek lazım. Tespit ederken de mümkün olduğunca hızlı hareket etmek lazımdı. İnşallah etmişlerdir.
siz 1999 depremini yakından yaşadınız, tanık oldunuz. Van depreminde Vanlıları bekleyen ne tür tehlikeler var? Örneğin Yalova'da deprem sonrasında travma geçiren bir halk vardı. Aile içi şiddet öne çıktı, boşanmalar öne çıktı. Ama en fazla öne çıkan konu neydi? Yani rehabilitasyon sorunu muydu, aile içi şiddet miydi, yoksa topyekün bir travma mı vardı? En fazla Yalova Barosu'na hangi konuda vatandaş size gelip yardım istiyordu?
Evet.
Boşanma oranları yükseldi mi?
Evet. Deprem sonrasında Yalova'da Boşanma davaları veya hukuki ihtilaflar arttı ama o tarihte ben Yalova Barosu CMK Komisyonu'nda görev alıyordum. Bir çalışma yapmıştık yanılmıyorsam 2000 yılında rahmetli Özdeniz Bey'in başkanlığı zamanında ve çocuk suçlarında anormal bir artış, özellikle asayiş suçları dediğimiz hırsızlık, darp, şiddet suçlarında çok fazla bir artışın olduğu göze çarpmıştı. Bununla ilgili hatta bir Yalova Barosu olarak bir inceleme de yapmıştık. Biz bir rapor da hazırlamıştık çözüm yolları ile ilgili. Daha sonra yanılmıyorsam bir yıl sonra vesaire tam olarak hatırlamıyorum ama bir kamu kurumunun yaptığı boşanma ile ilgili bir istatistik yayınlandı. Orada yine deprem sonrasında deprem bölgesinde sadece Yalova'da değil boşanmaların çok arttığı, aile içi şiddetin çok arttığı da ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla şunu görüyoruz, hem ceza hukuku anlamında hem aile hukuku anlamında Yalova'nın çektiği travmanın Van'da da benzerleri olabileceği, suç oranının çok fazla artacağı, aile içi şiddetin, aile hukukundan doğan uyuşmazlıkların çok artacağı muhakkak. Devletin bu manada çok çabuk elini tutması ve oradaki halkı rehabilite etme anlamında daha fazla gayret göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Bir de günümüz Yalova'sına gelirsek, depremin üzerinden 12 yıl geçmiş. 12 yıl sonra Yalova'ya baktığımızda Yalova'nın en önemli sorunları olarak karşınızda ne görüyorsunuz Yalova Barosu olarak?
Yalova'da tabii reel düşünürsek en önemli problemin ekonomik problem olduğunu düşünüyorum. Yalova'da ekonomik problemin öyle bir hale geldiğini düşünüyoruz ki bunun karşısında bunu doğrulayacak olan husus hukuk davalarının, boşanma davalarının, ceza davalarının artması ve nüfusa oranla Yalova Barosu'na yapılan CMK ve adli yardım taleplerinin diğer barolara göre çok fazla olması. Biz bunu araştırdık kendi içimizde, konuştuk meslektaşlarımızla. Bunun en önemli sebebi ekonomik temele bağlı. Çocuk suçlarında gitgide artan bir şey var. Yani emniyetimiz çok iyi çalışıyor, farkındayız. Ellerinden geleni yapıyorlar, bunun da farkındayız ama ve Yalova'ya alınan göç, özellikle niteliksiz göç dediğimiz göçün çok fazla olması Yalova'da önemli problem çıkartıyor. Dediğim gibi belki kamu kurumları bu manada ellerinden geleni yapıyorlar ama bu ekonomik veri tabanını düzeltmedikçe, nitelikli insanları Yalova'ya çağırmadıkça, buraya gelmedikçe çok fazla ilerleme kaydedeceğimizi düşünüyorum.
Evet. Bir de Sayın Bekler, geçtiğimiz günlerde kamuoyunun dikkatine sunduğunuz bir konu vardı. Özellikle Körfez Köprüsü projesi çerçevesinde Kamulaştırmalara dikkat çektiniz.
Evet.
Nedir o konu? Biraz açar mısınız?
Evet, şimdi biliyorsunuz Gebze-İzmir otoyolu ile ilgili bir çalışma var. Biz öncelikle bu çalışmanın ÇED kapsamına alınması için bakanlığa müracaat ettik Yalova Barosu olarak. Çünkü yönetmelikte kamu kurumlarının yaptığı bu çalışmaların ÇED kapsamı dışında olduğuyla ilgili bir ibare var. Biz bunun doğru olmadığını, özel şirketlerdeki aranan vasıfların kamu kurumlarında da aranması gerektiğinden bahisle böyle bir müracaat yaptık. Muhtemelen bu müracaatımız olumsuz karşılanacak ve biz daha sonra yargı yoluna başvuracağız. Tabii bu kamulaştırma süresi içinde oradaki vatandaşlarımızın arazileri, tarlaları, bağları, bahçeleri kamulaştırılacak ama kamulaştırılırken kendilerine bir bedel veriliyor. Bu bedelin düşük olmasından bahis de kamu yargıya gidiliyor. Bu yargıda tabii ki vatandaşlarımız haklarını arayacaklar. Tabii ki vatandaşlarımız yargıya başvuracaklar ama 99 depreminden sonra gördüğümüz Yalova kamuoyunda halen de yaşadığımız, halen de davaları süren bir takım olaylar var. Yalova barosuna kayıtlı olmayan bazı meslektaşlarımızın halkı mağdur ettiği yolda çok fazla duyum aldık.
Evet.
Araştırdık. Doğru. Biz de halkımızı uyarmak istedik. Yani tabii ki yargı yoluna başvursunlar. Verilen paradan, kamulaştırma bedelinden memnun değillerse. Yalnız söylüyoruz, bildikleri, güvendikleri.
Bir mağduriyet yaşanacağını iddia ettiniz mi?
Tabii ki yani böyle giderse yaşarlar çünkü yaşandı. Yaşandı. Ama dediğim gibi bu Yalova avukatları tercih etsinler anlamında da söylemiyorum. Dışarıdan avukatları da tercih edebilirler. Sadece söylediğim şu, bildikleri, güvendikleri hukukçularla çalışsınlar.
Tamam. Bir de Sayın Bekler, Yalova'da özellikle Yalova dediniz ki en önemli sorun istihdama bağlı olarak ekonomik sorundur dediniz. Ancak Yalova'ya baktığımızda son dönemlerde Yalova'da yapılması düşünülen yatırımlar içerisinde kirli yatırımların daha çok kamuoyunun tepki gösterdiği ve çevresiyle pek barışık olmayan yatırımlar olduğu dikkat çekiyor. BOPAK terminali, kömür yakıtlı termik santral ve özellikle de Körfez Köprüsü projesi çerçevesinde taş ocaklarının sayısının giderek artmasını Yalova açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bir tehdit unsuru mudur sizce?
Tabii yani doğayla barışık olmayan sanayinin tasvip edebilmek mümkün değil. Şimdi bizim baro yönetimimizden önceki yönetimimiz, Cemal Başkan zamanındaki yönetim, kömür termik santralla ilgili bir dava açmış.
Evet.
Biz yönetime geldikten sonra aynı şeyi VOPAK'la ilgili başlattık. Ayrıca taş ocakları ilgili büyük sıkıntı var. Bunu değerlendirdik. Fakat tabii hukuk kuruluşu olarak bizim her yere yetişmemiz de mümkün değil. Bu sefer şöyle bir şey düşündük. Yalova'daki toplumdaki sivil toplum örgütlerini daha iyi organize edebilmek anlamında Kent konseyine bir hukukçu üye yürütme kuruluna bulunmasını sağladık. Artı tekrar basın beyanatlarıyla bizden destek isteyen, bu manada destek isteyen sivil toplum örgütlerine de her zaman bir hukukçuyla ücret karşılığı olmaksızın yardım edip, danışma anlamında yardım edebileceğimizi söyledik. Bizim amacımız daha temiz, daha güzel bir Yalova'da yaşamak. Bunun için Yalova Barosu olarak elimizden gelen her şeyi her zaman yapacağız.
Ama daha önce de ifade ettiniz, gerek kömür yakıtlı termik santral, gerekse de BOPAK kimyasal depolama tesislerine baro olarak dava açtınız ve hala karşı çıkıyorsunuz.
Dava
Bu konuyla ilgili de bir efor sarf ediyorsunuz.
Tabii davayı zaten daha önceki dava halen sürüyor. VOPAK'la ilgili müracaat yaptık. Olumsuz yanıt bekliyoruz muhtemelen.
Bir de Sayın Başkanım, sizi de şuraya almak istiyorum.
Ona dava açacağız.
Bir <clears throat> tam bu karşıda İnkılap vapuruyla ilgili bir çalışma var. Meydan düzenlemesi ve İnkılap vapurunun söküm çalışmaları devam ediyor hala.
Evet. Evet.
İnkılap vapurunun buradan kaldırılması düşünülüyor ya da eski hale getirilmesi düşünüyor.
Evet. Evet.
Cumhuriyet Meydanı'nda daha önce yapılan bir park çalışmaları vardı.
Evet. Evet.
Şimdi burası 1302 Osmanlı Parkı oldu. Buradaki çalışmalar hakkındaki düşüncelerinizi de alabilir miyim?
Vallahi ben aslında çok Yalova anlamında çok üzülüyorum. Yalova'nın en güzel yerinin böyle otopark olarak bulunmasından ve böyle bir geminin bu hale getirilmesi herhalde özel bir marifet isteyen bir şey diye düşünüyorum. Zira yetkilileri de anlıyorum. Yalova'da park problemi var. Mecburen belki burayı park olarak kullanıyorlar. Kullandırıyorlar veya. Ancak bunu en kısa zamanda çözümlenmesi lazım. Belediyenin bu yönde çalışmalar olduğunu biliyorum. Gelelim gemi olayına.
Evet.
Gemi aynısı Mudanya'da var. Ben Mudanya'da gittim, gemiyi gördüm. Fevkalade bir şey. O kadar güzel dizayn edilmiş ki insan gurur duyuyor. Biz Yalova'daki geminin de böyle olacağını düşündük. Fakat anladığım kadarıyla idari veya o zamanki yönetim kadrosundan kaynaklanan sebeplerden olduğunu düşünüyorum. Çok teferruatını bilmiyorum ama çok yanlış işlerin yapıldığı, siyasiler arasında bir kısır çekişmenin olduğu ama sonucunda da olanın Yalova'ya olduğu çok net ortaya çıkıyor. Halbuki güzel bir proje, güzel bir düşünce ama sebebini bilemiyorum ama sonuç çok kötü. Yalova için yani ben şöyle söylüyorum, bu gemi Yalova'nın bağrına batırılmış bir hançerden farklı bir şey değil.